Merhaba arkadaşlar, Ağaçkakan Röportaj kanalına hoş geldiniz. Gündemden ve sokaktan daha fazla haberdar olmak için bizi takip edin, abone olun ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Kadın cinayetleri biliyorsunuz her gün artıyor. Neden önlenemiyor?
Ya neden önlenemiyor? Bu devlet politikası olabilir mi yani? Şey yok, caydırıcı kurallar yok. Hani öldürüyorsun ve takım elbise giyiyorsun, iyi hal indirimi alıyorsun. Hukuk kurallarının işlemesi gerekiyor ama Türkiye'de maalesef ki yok. Ya alıp müebbet verirsen bunun bir caydırıcılığı olabilir. Artık erkeklerde şey psikolojisi, yani öldürsen de bir şey olmuyor ki. Hani bu hata yaparsın, hatanın karşılığını almadıkça devam edersin. Bundan bahsediyorum. Yani yoksa şey değil, aman idam, bunlar çözüm değil ha. Bir de toplumun ehlileştirilmesi gerekiyor ha. Yani eğitimden başlaması gerekiyor. Bizler yani erkek çocuklarını pohpohlarsak yaparsın, edersin. Bu tarz olursa herkes önüne geleni öldürür yani. Ben de şeyin farkındayım. Yani Türkiye'de geçmişten şu ana kadar baktığında kadın cinayetleri artışta ve her gün bir kadın ölüyor. Toplumda da şey yok.
Peki toplumun ne yapması lazım?
Bunu şimdi çok böyle pembe şeyler söyleyemeyeceğim. Hani ne dersen de havada kalacak. Çünkü ben buradan gittikten sonra yine kendi yaşamıma devam edeceğim. Yani <laughs> bir defa iktidarın değişmesi gerekiyor ya. Maalesef ki. Çünkü değişmedikçe bu toplumda değişmeyecek. Yani gerçekçi olmak gerekiyor.
Kadın cinayetleri neden günden güne artıyor sizce?
Vallahi bu biraz daha sistem olayı. Yani şimdi bir ülkede hukuk sistemi yoksa, oturmamışsa ve insanların hakları korunmuyorsa, yani caydırıcı olmadıkça elbette cinayetler artarak devam eder yani. Yani bakıyorsun cinayet işliyor, iyi hal diye bakıyorsun bir süre sonra serbest kalabiliyor. Bu teşvik edici oluyor. Yani caydırıcı bir yönü yok. Belki o anayasada var ama pratikte onu göremiyorsun.
Peki bununla nasıl mücadele edebiliriz?
Vallahi dediğim gibi yani biraz sistem sorunu, yani zihniyetin değişmesi lazım. Yani hukukun yeniden oturması için güçlü bir parlamenter sistem, yani gerçek anlamda bir Avrupa sistemi gibi bir yapı olursa yani bazı şeyler değişebilir.
Her geçen gün kadın cinayetleri neden artıyor?
Erkeklerin dengesizliği ve küfretmek istemiyorum, kendimi tutamıyorum, kusura bakmayın ama kadın cinayetleri oluyor ve buna dur diyemiyoruz. Bilinçsizlik bence. Yanlış kelime de kullanmak istemiyorum ama üzülüyoruz. Çok üzülüyoruz ama elimizden bir şey gelmiyor. Bunu yapabilen insanların siyasette eli ayağı uzun, hükümetin yapması gerekiyor.
Sosyal ortam, ekonomik bağımsızlık bunlar.
Peki hükümetin verdiği cezalar neden yeterli değil?
Ceza bence geçerli değil.
İnsanların önce eğitilmesi gerekiyor. Kadının erkeğin gerçekten bir insan olduğunu, aralarında cinsiyet ayrımı olmadığını öğretmekten geçiyor.
Kadın cinayetleri her geçen gün niye artıyor sizce?
Cahillikle. Hakikaten yazık, günah yani, içimiz sızlıyor. Yüreğimiz yanıyor.
Kadın cinayetleri her geçen gün neden artıyor sizce?
Bence iktidarın önem
Erkeklere sorun. Erkeklere neden yapıyorsunuz diye.
ataerkil sistemi yüzünden. Ya bu böyle gelmiş ve medya tarafından da bu dayatılıyor. Yani medya sahip olduğumuz düzeni devam ettirmesini sağlıyor. Medyada sürekli bu şekilde kadın haberleri yer aldığı sürece ve vahşi bir şekilde. Ben gazetecilik öğrencisiyim ve çok kötü bir şekilde bahsediliyor. Yani örnek temsil ediyor aslında. Bunu bu şekilde yapmazsanız evet teşvik ediliyor.
Daha çok teşvik ediliyor.
Bu yüzden bitmez. Yani kanunlarla önlenmesi gerekir. Ağır cezalar verilmesi gerekir. Eğitim alınması gerekir. Yani bu gibi şeyler ama yani yapılacağı da çok meçhul. Yani bilinçlendirilmesi lazım insanların. Yani hiçbir önlem alınmıyor. Aslında teşvik ediliyor ve İstanbul Sözleşmesi, bunun kaldırılması, yani bu önceden mesela davalarda İstanbul Sözleşmesi yani hakim karar almasa da ki bu şekilde dayatılıyordu Avrupa Birliği'nin bu sözleşmeyle alakalı ama yani o da kaldırılınca artık aynen yok. Yani kadının bir önemi yok aslında Türkiye'de.
Peki bununla nasıl mücadele edebiliriz biz?
Ya işte bu Türkiye'de yaşıyoruz ya. Bu düzenin değişmesi gerek başta. Ataerkil sistemin düzeltilmesi gerek. Ben özgürce sokağa çıkabilmeliyim. Gece 3'te sokağa çıkabilmeliyim. İstediğim şekilde istediğim kıyafette giymeliyim. Kimse bana karışamamaz. Aynı şekilde bir erkeğe de ayrıyeten benim haklarımı bir erkek benden üstün değil. Beni sınırlandıramaz. Benim hayatıma karışamaz. Aslında kimse kimsenin hayatına karışamaz. Ama bu işte bilinçlendirilmesi lazım, eğitim verilmesi lazım. Yani bir şekilde kanunlarla bunun desteklenmesi lazım. Sürekli buna uygun haberler yapılması lazım. Cinayet haberi verildiğinde bunu şöyle olsaydı bu bu şekilde olmazdı. Veya başka bir şekilde bunun açıklamasını özendirici bir şekilde değil de bunun kötü bir şey olduğunu yansıtılarak yapılması gerekir. Bu şekilde bir şekilde belki önlenebilir ama bunun için herhangi bir uğraş da yok yani. Kendileri de aynı şekilde düşünüyor ki zaten onların için de kadının bir değeri yok ki. Hani kalkıp kadınla ilgili bir yasa tasarısı, bir kanun düzenlemesi veya herhangi bir yani bu ülkenin bir kereden bir şey diyen olmaz <laughs> bakanı var. Yani Cumhurbaşkanı'nın Münevver Akbulut cinayeti.
Kendi rızası vardı.
Evet yani bu şekilde açıklamalar yapan bir cumhurbaşkanının yani kalkıp bu konuyla ilgili bir yasa tasarısı veya destekleyici bir şey yapılmasını bekleyemeyiz. Zaten kadının onun için bir önemi yok ki bence. Hani bu böyle.
Özellikle son dönemlerde çok arttı. Bu durumdan tabii ki bu durumdan hepimiz çok üzgünüz.
Son bir ayda 33 kadın öldü. Kadın cinayetleri her geçen gün niye artıyor?
Niye artıyor? Baskıdan, erkeklerin haksızlığına, yapılan baskılar, zulümler. Kadın ellerinden gittikten sonra mı değerini anlıyorlar kadının? Ondan sonra arkalarından yok boşanmayacaksın, yok evlenmeyeceksin. Kadının özgürlüğünün her şeyini kısıtlıyorlar erkekler. Bir iki taneye gerekli cezayı verseler zaten, yani bir kapıdan alıyor bir kapıdan bırakıyor. Gerekli cezayı verseler bu şekilde olmaz.
Kadın cinayetleri her geçen gün niye artıyor?
İnsanlar çocukken eğitilir. Siz eğitim sisteminize eşitlik temelinde, insanlık temelinde bir eğitim sistemiyle çocukları yetiştirirseniz doğal olarak kadın cinayetleri de bu şekilde de çözülmüş olacak. Yani cinsiyetçi zihniyetten kurtulmamız lazım. Onu da ancak eğitimle yapabiliriz.
Peki hükümetin yaptığı, uyguladığı yaptırımlar niye yeterli değil?
Bu hükümetin yaptıklarından çok bunlar sistemsel sorundur. Bu hükümetler gelip geçicidir.
Kadın cinayetleri her geçen gün biliyorsunuz artıyor. Sizce bunun sebebi ne?
Kadın cinayeti. Yani altında yatan sebepler belli aslında. Bence söylemeye bile gerek yok. Yani birazcık daha kadınlara değer verilmeli diye düşünüyorum. Bunun için gerekli cezalar, ağır cezalar yapılırsa zaten kadınlar güvende olur diye düşünüyorum.
Geçen gün kadın cinayetleri niye artıyor?
Valla abla düşünsene, bir sistem var bu ülkede. Bodrumlarda, cezaevlerinde kadınlar katlediliyor. Kimsenin sesi çıkmıyor yani. Şu an hükümetin tek derdi kendi cebini düşünüyor. Yani görüyorsun yıllardır kadın cinayetleri. Bir sürü halkımız öldü, bir sürü kadın katledildi Diyarbakır'da, Sur'da olsun, orada olsun. Kimseden ses seda çıkmadı. Yani bu daha hükümet hakkında hiçbir şey demeye gerek yok ki.
Her geçen gün kadın cinayetleri niye artıyor sizce?
Erkeklerden dolayı. Erkekler değer vermediği için kadınlara, insan olarak görmediği için cinayete kurban gidiyorlar. Ne yazık ki.
Devletin cezaları caydırıcı değil.
Devletin işine gelmiyor.
Öncelikle bence günümüzde kadına verilen değer azalmış durumda. Kadını bir köle olarak görüyorlar. Bu gerçekten yanlış bir tutum. Mesela sadece uzaklaştırma veriyor. Onu yapan bir adam zaten uzaklaştırmayı düşünmez bile. Tekrar şiddete başvurur. Yani hükümetin bu konuda gerçekten iyi adımlar atması lazımdır. İyi şeyler yapması lazımdır.
Kadın cinayetleri biliyorsunuz günden güne artıyor. Sizce niye önlenemiyor?
Ya bence cahiliyet yüzünden ya. Çünkü diğer ülkelerde de var ama bu kadar yok.
Hükümet.
Türkiye'nin önüne geçemediği bir şey. Belki dinden de kaynaklı olabilir.
Yani ben kendim erkek cinsiyetinde olduğum için yani nefret ediyorum. Cani olan erkekler gerçekten yani bir kadına cinayet, yani bir kadını öldürdükten sonra sadece 8 ay veya 1 sene veya 2 sene ceza veriyor, gene çıkıyor ve gene aynı şeyi tekrarlıyor. Yani tekrar serbest bırakılıyor.
Yani ağır ceza verirse caydırıcı, bunlar belki olmayacaktı. Yani duymaktan artık böyle yüreğimiz yanıyor. Her gün duymak istemiyoruz.